Vay arkadaş ya. Yani 2 gün boş bıraktık. Gene gittin başını derde soktun ya. Ya ben sana bir cihaz mı bağlasam böyle uzaydan falan takip ederim seni.
Abartma Mete, abartma.
Ya ben mi abartıyorum oğlum? Yani ne zaman boş bıraksam bir olayın, bir aksiyonun içindesin ya. Artık ben bile takip edemiyorum seni.
İnsanın adı çıkacağına canı çıksın boşuna dememişler işte.
Fatih'ciğim Allah korusun niye böyle bir şey söylüyorsun?
Neyi korusun? Canımız çıkacak işte. Görmüyor musun içinde bulunduğumuz durumu?
Tamam ben de farkındayım içinde bulunduğumuz durumun. Ama senin gibi hemen öyle en kötüyü düşünmüyorum. Bak geldik Mete'ye, çözecek şimdi işimizi değil mi Meteciğim?
Ya ben aslında Fatih'le bir plan yapmıştım ama.
İşimizi çözeceksin değil mi Meteciğim?
Lan! Ya ben bu işi çözerim ama benim başıma bir şey gelmez değil mi?
Meteciğim yani işi çözmezsen zaten ben sana bir şey yaparım. Onları beklemene gerek kalmaz.
Üf, Zeynep ya.
Ya hadi oyalama bizi hadi.
Yemin ediyorum.
Ne yapıyorsun oğlum o parmak hareketleri ne yap?
Oğlum bizim işimiz bu.
Enter.
Aa, sevgilisi varmış.
Kadir'miş.
Kadir kim?
Kadir kim?
Eski koruma Kadir.
Onunla mı birlikteymiş?
Sence hayatım baksana fotoğraflara.
Sen bu Kadir'i tanıyor musun?
Gördüm. Tanımıyorum ama tanıyan birisini tanıyorum.
Fatih sen ne işlere bulaştın ya?
Ha Dilber Hanım.
Dilber mi?
Ben sana onu anlatmadım değil mi? Bir ara anlatacağım onu da. Dilber Hanım acilen görüşmemiz gerekiyor.
Bence de. Fatih burası olduğuna emin miyiz?
Dilber'in verdiği adres burası işte, araba da burada.
Ha.
Gel gel. Şu daire olmalı.
İnşallah evdelerdir.
Hiç zannetmiyorum. O kadar kolay olacak. Gidelim.
Lan Fatih, senin ne işin var burada? Hı? Sen kimsin?
Zeynep, karım.
Kaybolun lan buradan.
Ha, bayağı kolay oldu.
<laughs> Bunlar bayağı salakmış. <laughs>
Çekin gidin lan buradan. Vururum Allah'ıma hiç acımam.
O kadar da değilmiş. Lan vur lan. Yemin ediyorum bıktım sizden. Sen vurmazsan darbeyle vuracak. Vur hadi vur.
Ya Fatih!
Vururum lan.
Sık.
Ya Kadir saçmalama, katil mi olacaksın? Çok banal.
Gerekirse olurum.
Ol vur hadi.
Fatih!
Yürüyün gidin lan.
Ya Kadir!
Çay?
Kurabiye de var mı?
Var.
Ne?
Şimdi Türkan'cığım, ben sevdiği adam için babasından kaçmanın master'ını yapmış bir insan olarak sana diyorum ki bu şekilde olmaz. Kaçamazsınız.
İşte böyle mahalleden mahalleye olmaz. Benim karım koskoca Amerika'ya kaçtı.
Yani ben okyanus aşırı gittim. Kıta değiştirdim.
Siz ortaya çıkmasaydınız biz de kaçacaktık.
Evet, her şeyi mahvettiniz. Of, of!
Üzülme Türkan. Yani kader böylemiş, ne yapalım?
Üf, ya Kadir, babam her şeyi öğrendikten sonra seni sağ bırakır mı sanıyorsun? Her şey bitti.
Türkan'cığım, hiçbir baba kızını bu halde görmeye dayanamaz. Bir gözyaşın yeter ya. Seni bu halde görse baban, bak sorgusuz sualsiz hemen Kadir'le evlendirir.
Siz benim babamı tanımıyorsunuz.
Sen de benim babamı tanımıyorsun. Ama baba bu sonuçta. Dayanamaz. Yani anlatayım anlamaz dersin ama bir bakmışsın yufka yürekli olmuş. Ya dayanamaz babalar kızlarına. Ya ben sevdiğimi zannettiğim bir adamın arkasından Amerika'ya gittim. Bütün ailemi geride bıraktım.
Ben zannetmiyorum ama. Aşığım gerçekten, seviyorum.
Ben de Türkan'ı seviyorum.
Tamam çok güzel ama benimki bir detaydı. Siz ana fikre odaklanın. Ben çıkıp babamın karşısına böyle her şeyi anlatsaydım, bütün cesaretimi toplayıp şu an yaşadığım hiçbir sorunu yaşamıyor olacaktım.
Ne sorunu ya? Beni buldun ya.
Aşkım karıştırma ortalığı, başka bir şey. Sen benim yaptığım hatayı yapma. Çık babanın karşısına. Her şeyi böyle bir bir anlat. Ben şanslıydım. Çünkü sonrasında Fatih'i buldum. Ama sen benim kadar şanslı olmayabilirsin.
Yalnız ayıp olmuyor mu yenge?
Yok canım, ben meclisten dışarı diyorum Kadir'cim, alınganlık yapma.
İyi de babam beni dinlemez ki.
Evet, dinlemez. Yani Haydar abinin tabiatında yok. Varsa yoksa delmek.
Dinletirsiniz, dinletirsiniz. Bakın neleri başarmışsınız, bunu da başarırsınız.
İyi peki. Ne yapayım o zaman?
Ay bu kız gerçekten hiçbir şeyden anlamıyor.
Kezban, Kezban, Kezban.
Babanla konuş Türkan'cığım.
Korkuyorum.
Korkmayacaksın. Sen korktukça o da senin için korkmaya devam edecek. Sen böyle yaptıkça yani kaçmaya çalıştıkça sorumsuz bir kız olduğunu düşünecek.
Tamam o zaman ben babamın karşısına geçeceğim. İçimden gelen, düşündüğüm her şeyi anlatacağım.
Hah şöyle cesaretini topla biraz. Aferin sana.
Vallahi ben kendi ellerimle teslim edeyim de aklından mı kalbinden mi nereden çıkıyorsa düşüyorsa söyle.
Ya tamam ama bu gece burada kalayım lütfen. Yani hem yarın ne diyeceğimi düşünürüm. Yarın siz de gelirsiniz benimle birlikte gideriz.
Yok öyle bir şey olmaz. Bu gece ben seni teslim edeceğim o kadar.
Ya Fatih abi ne olur hiç hazır hissetmiyorum kendimi. Hem zaten babam evde değil biliyorsun. Yani götürsen de ne olacak ki?
Ay Fatih günah. Ben anlıyorum onu. Onun zamana ihtiyacı var konuşmak için. Biz de ona ihtiyacı olan zamanı vereceğiz. Tamam. Ama biz de kalıyoruz bu gece burada, yemezler.
Evin anahtarlarını ver bana. Ver ver evin anahtarlarını ver.
Fatih ne yapıyorsun? Fatih?
Hadi gelin al.
Hı.
Kendimizi güvenceye alıyorum.
Aferin aşkım, çok zekisin.
Merak etme Fatih kardeşim. Yani kaçmak benim de işime gelmiyor. Yani sabah gider Haydar abinin elini öper. Allah'ın emriyle Türkan'ı isterim.
Of.
Ah.
Hı?
Battı da.
Kadın. Birinci çinko.
Tam yerleştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.